Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valkürün Yolu hikayesinde üçüncü sezona başlıyoruz. Geçmiş hangi sırları saklıyor? üçüncü sezon kapağı da güzel. Ama hızlı geçti. Bölüm bir. Asgard'ın eşiğinde. Bu bölümde ölüm konusu ele alınmaktadır. Liv, Isengrim'in evinin önündeki basamaklara oturuyor. Bir şey görmeden uzaklara bakıyordu. Önünde yerde kahverengi bir kan lekesi vardı. Dağlar ise çok daha güzel görünüyordu. Ancak onların bu görkemli dinginliklerini bile kızın düşünceleri sakinleştirmesine yardımcı olmadı. Nasıl olur? Loki, Isengrim'e neden saldırdı? Onunla, onunla anlaşamaz mıydı? Liv derin bir iç çekti. Arkasından ayak sesleri duyuldu. Kapı açıldı. Sagra kızın arkasında durdu. İçeri girmelisin. Isengrim sana bir şey söylemek istiyormuş. Acele etsen iyi olur. O hala tutunuyorken. Gerçekten yapabileceğin hiçbir şey yok mu? Onu iyileştirebilecek birini tanımıyorum. Nasıl yani? Benim gücümü kullan. Bitki uzmanı cevap vermek yerine kızı nazikçe kapıya doğru itti. Liv hadi. Sesinde hüzün vardı. Oda kalabalık ve dardı. Havada toz uçuşuyordu. Kız neredeyse hapşıracaktı ama kendini tutmayı başardı. Andvari, Isengrim'in yattığı yatağın yanında duruyordu. Liv sessiz konuşmalarının bir kısmını duydu. Kulede Henner adında bir cüce ustayla karşılaştınız mı hiç? Hmm, Henner, dinle. Rahatsız etme, böl. Dinle. Liv koridorda durdu. Karşılaştım. Ay çok yaşlı. Andvari umutla Isengrim'e baktı. Ancak o çoktan öldü. Cüce donup kaldı. Öyle mi? Andvari sıkıntılı bir şekilde içini çekti. Bilgi için teşekkürler. Hızla döndü ve aceleci adımlarla çıkışa yönelince koridorda duran kızla neredeyse çarpıştı. Liv, Isengrim ile yalnız kaldı. Liv, yaklaşsana. Sesi çok zayıf geliyordu. Kız yatağın yanında durdu. Bu yaşlı, bitkin surat ona mağaraya kadar eşlik eden o neşeli çocuğa ait olamazdı. Aa, Midgard'da.
Hatırladım. Liv kendini suçlu hissetti. O gün neden peşimden geldi ki? Bana öyle bakma. Geçmiş değiştirilemez. Seni dinleyip dışarıda beklemeliydim, değil mi? Kısık sesle güldü. Ancak o zaman o kadar uzun yaşamazdım. Sengrim acıyla yüzünü buruşturdu. Peki tam olarak ne oldu? Anahtara dokundun ve ortadan kayboldun. Ondan sonra mağara yıkılmaya başladı. Geçidin o kısmında mahsur kaldım. Orada ne kadar durdun? Çok değil aslında. Öksürdü. Anahtar yerdeydi, parlıyordu. Çok umut vericiydi. Aptal gibi onu elime aldım. Seni suçlayamam. Ben de aynı hatayı yaptım. Evet, Odin'in direkt kucağına düşmüşüm. Emirlerine uyarsan beni geri göndereceğine söz verdi. Ben de safça şartlarını kabul ettim. Öyle mi? Neden geri dönmedin? O zaman kuleye nasıl düştün? Sana ne emretti? Önce trolü öldürmemi istedi. Ve sen bunu yapmayı kabul ettin. Başka bir seçeneğim var mıydı? Acayip bir yere düşüyorum. Karşımda korkunç bir ihtiyar var. Hakkında hiçbir şey bilmediğim kuralları çiğnersen beni ölümle cezalandıracağını, cezalandıracağını tehdit ediyor. Yorgun bir şekilde başını salladı. Elimi ayağımı bağlamıştı. İlk başta ona hizmet etmek iğrenç gelmişti ama sonra buna alıştığımı söyleyebilirim. Her şey bir rüya gibiydi. Durdu, soluklanmaya çalıştı. Sanırım aynı kader seni de bekliyor. Anlamıyorum, sen bir insansın. Bir insanın Tanrı'ya nasıl bir faydası olabilir? Ah Liv. Saflığın bana gençliğimi hatırlatıyor. Biz çok kullanışlı bir sarf malzemesiyiz. İçimize ne koyarsak onunla dolarız. Neden bunca yıl yaşadım sanıyorsun? Büyü yüzünden mi? Belli belirsiz başını salladı. Şimdi içinde Odin'in gücü var. Tamamen bitene kadar benim içimde de onun gücünden vardı. Ona güvenebilir miyim? Güç sana nasıl geldi? Ama hala hayattasın. Güç sana nasıl geldi? Aynen sana geldiği gibi, anahtar aracılığıyla. Sonra Odin ihtiyaç duyduğunda biraz daha ekliyordu. Ben itaatkar ve yardımseverken. Azar azar daha uzun süre dayanabileyim diye. Neyse işte kaçmaya karar verdim. Bir reste kadar gittim ama... Heimdall onu yüzüme, onu yüzüme kapattı. O zaman beni öyle kolay öyle kolay bırakmayacaklarını anladım. Ve ondan sonra Loki'ye gittim.
Anladığım kadarıyla o da sana pek yardımcı olmadı. Kahkahayı patlattı. Boğuk kahkahası şiddetli bir öksürüğe dönüştü. Loki bana beklememe ve Odin'in emirlerine uymaya devam etmemi söyledi. Ama kendisi bir yerlere kayboldu. Hemen dönmedi ama dönünce bana bir mızrak verdi. Gungnir adı, Gungnir, Gungnir kadar iyi olduğunu söyledi. Mimir'i öldüren mızrakla ayrı mızrak mı? Ustanın en iyi eseri, ölümünden hemen önce vesaire. Loki, Henry'i mi öldürdü? Büyük ihtimalle. Böyle bir siparişten sonra onu hayatta tutmak aptallık olurdu. Ay Loki, her taşın altındasın yemin ediyorum ya. Nereden biliyorsun? Çok bariz değil mi? Loki kimsenin öğrenmemesi için onu yok etti. Haberlerimi beğenmedin bakıyorum. Yani hani... Bazen izlerin olmaması en iyi kanıttır. Yine öksürdü. O zaman çok korkmuştum. Loki'nin beni günah keçisi yapmaya karar verdiğini sanmıştım. Bu da beni Odin'le karşı karşıya getirecekti. Bu aptalca olurdu. Tehlikeli olurdu. Aptalca olurdu. Bunda bir fayda görmüyorum. O anda potansiyel faydalar beni hiç ilgilendirmiyordu. Hayatta kalmam yeterli olurdu. O zaman plan neydi? Loki ile bir anlaşma yaptım. Mimir'in kuyusunda olan Odin'in gözünü onun için çalmam gerekiyordu. Loki ise o sıra maskaralıklarıyla herkesin dikkatini dağıtıyordu. Karşılığında beni Midgard'a geri göndereceğine söz verdi. Ona inandım. Loki Asgard'dan çıkmama yardım edince Mimir'e ulaştım. Of. Mimir'i gerçekten sen mi öldürdün? Ben. O aptal kafa gözü vermeyi bir türlü kabul etmiyordu. Harekete geçmem gerekiyordu. Odin'in benim için ne zaman geleceğini bilmiyordum. Gerçi o Thor'u göndermeyi tercih ederdi muhtemelen. Liv ona inanamayarak baktı. Yani o gözü alıp da geri vermeyecek kadar ileri gittin. Adam kıkırdadı ve beceriksizce yan döndü. Gözü aldığımda aydınlanmış gibi oldum. Ne Loki ne de Odin beni eve göndermeyecekti. Ben faydalı olduğum sürece beni kullanacaklardı ve sonra benden kurtulacaklardı. Bu nedenle bu işi kendi başıma üstlenmeye karar verdim. Gözün gücü doğru anı yakalamak ve hazırlık yapmak için yeterli bir süre dayanmama yardım edecekti. Neye hazırlık yapmak? Asgard'ı ele geçirmeye. Yuh yuh yani yuh. Herkesin amacı da bu. Sen bu yüzden mi kulede? Kendini ne zannediyorsun? Büyük düşünüyorsun. Bu yüzden mi kulede?
Hazırlanmak için gizlendin. Aynen. Buradaki her şeyi yöneten Odin'in kopyasını takip ettim. Tabii ki bu orijinalinden daha zayıf olacak ama ona kolayca yenerdim. Buna gerçekten inanıyor. Vay canına. Liv ona beklenmedik bir anlayışla baktı. Belki de başarırdı gerçekten. Basit insan olmasaydık. Aptalca olduğunu düşünüyorsun. Planını çok fazla uzattın diye düşünüyorum. Yaşlılıktan solmuş gözlerinin bakışıyla karşılaştı. Sence bu kadar basit mi? Önce kendin bir tanrıyı öldürmeyi dene. Belki denerim. Sinirle başını salladı. O kadar da önemli değil. Tabii ki Loki beni bulmaya çalıştı, gözü almak ve yaptığımız anlaşmaya uymadığım için beni yok etmek istedi. Nasıl saklandın peki? Bir kez daha kıkırdadı. Nasıl olduğunu bilirsen burada saklanmak kolaydır. Loki'nin bana nazikçe sunduğu mızrağı yapan cüce, bu kuleyi yaratan cücedir. Ne olmuş yani? Benzer işler, göz sayesinde onu anlayabildim. Her şey çok iyi gidiyordu. Ne demezsin. Yorgun yorgun gözlerini kapadı. Neden direkt Midgard'a geri dönmedin? Geri dönemiyoruz Liv. Ne? Yani Midgard'a gidebilirsin evet. Ama istediğin zamana değil. Ay, yeni bir <laughs> macera mı? Nasıl yani değil? Nasıl nasıl? Öyle işte. Midgard'a, hatta haritada bulunduğumuz noktaya kadar gidebilirsin. Ama başka zamana. Bir insanın dağa girip oradan yüz yıl sonra çıktığını anlatan tüm o masallar hiç de masal değilmiş aslında. Odin'in gözüne bile sahip olduğumda bir çözüm bulamadım. E madem kendi zamanımıza dönemiyoruz, burada kalalım zaten. Değişim yolu. Görünüşe göre geri dönmem imkansız. Bunu uzun zamandır zaten biliyormuşum gibi geliyor. Üzülmedim bile. Liv düşünceli bir şekilde başını salladı. Neyse. O zaman ne yapmalıyım? Odin'in gözünü kovalamaya devam mı? Daha doğrusu Odin'in gözü olan Loki'ye. Hafifçe hareket ederek kızın dikkatini çekti. Liv, fazla zamanım kalmadı. Emin misin? Elbette eminim. Ağır bir şekilde nefes verdi ve yüzünü buruşturdu. Burayı gücümle tuttum. Ben ölür ölmez. Her yer dağılır. Kule mi dağılır? Sadece bu parça. Benimle birlikte senin de ölmen adil olmaz. Rehberin olacağım son bir kez. Diğerlerini çağır. Liv istemeye istemeye dediğini yaptı.
Thor Sagra'nın yönetiminde evin önüne taşıdı. Sengrim titreyen eliyle havada parıldayıp kaybolan rünleri yavaşça çizerken etrafında durdular. Geçit sizi dokuz dünyadan hangisine götürecek bilmiyorum. Ama bu kesinlikle benimle bir toplu mezarı paylaşmaktan iyidir. Her kelimeyi zorlukla söyleyebiliyordu. Aralarındaki hava görünmez bir sıcaklık tarafından ısıtılmış gibi titredi. Üzgünüm. Vedalaşmaya gerek yok. İyi şanslar Liv. Birlikte açılan geçide girdiler. Bir şey arkadan çarparak onları öne doğru itti. Liv onun yok olduğu anı hissettiğine yemin edebilirdi. Kule onun arkasında çöktü ve onunla birlikte. Önemli bir, önemli bir şeyi kaybetmiş gibi oldum. Her taraf boş ve karanlıktı. Yine de düğümlenmiş iç organları kıza hala hayatta olduğunu söylüyordu. Bu fiziksel rahatsızlık onu üzücü düşüncelerden uzaklaştırdı neyse ki. Şansına bu dayanılmaz hissiyat uzun sürmedi. Liv nefes nefese kalarak çimlere düştü. Arkadaşları da yanına indi. Liv manzaraya bakarak soluklanmaya çalıştı ve yana yuvarlandı. Daha önce buraya gelmiştim. Sanki Sagra'nın evinden ayrıldıktan sonra gezmiştik burada. Sagra boğuk bir sesle küfretti. Burası Asgard'ın kenar bölgesi. İdalir'e giden yol. Ul duygulanıp gülümsedi. Gayet felsefik bir tavırla omuz silkti. Hele düşmedik, buna da şükür. Aynen. Andvari oturdu ve şapkasına yapışmış bir çimen yaprağını silkeledi. Yine de Hel Krallığından Svartalfheim'a daha yakın. Umarım şaka yapıyorsundur. Şanslıyız, burası nispeten güvenli. Liv yavaşça ayağa kalktı. Ama muhtemelen burada uzun süre kalmasak iyi olur. Katılıyorum. Geriye nereye gideceğinize karar vermek kalıyor. Asgard'dan uzaklaşsak benim için yeterli zaten. Er ya da geç ataların atasıyla yüzleşmek zorunda kalacaksın. Andvari elini sallayarak Thor'un sözünü kesti. Belki hanımefendinin bir tercihi vardır. Tercih var da. Ufukta bir kuş sürüsü yükseldi. Thor o yöne baktı ve gülümsedi. Tyr geliyor. Sagra daha da büyük bir öfkeyle kü- küfretti. Gitmeliyiz.
Tyr tehlikeli mi? Bence Sagra, Tyr'ın kendisinden değil de ondan sonra olandan haz etmiyor. Ben de Aesir'lerin saraylarına pek gitmek istemiyorum. Tyr bizi Odin'e mi götürecek yani? İstemem. Bu iyi oldu. İstemem. Odin'in başarısız bir görevi nazikçe kabul etmesi pek olası değildir. Kaçmamız lazım. Tyr'dan mı? Tepelerin arkasından kuzey ışıklarının renkleriyle parlayan bayraklar eşliğinde bir at müfrezesi belirdi. Müfrezenin başında güçlü bir siyah aygırın üstünde ayı kürkü olan tek kollu bir binici vardı. Arkasında iki ince sıra halinde kadın savaşçılar ve maskeli miğferli savaşçılar geliyordu. Lyath içini çekti. Onları tanıyor musun? Lyath tek kollu savaşçıyı takip eden kadın savaşçılardan gözlerini ayırmadan gülümsedi. Elbette tanıyorum. Arkalarında Thor yüksek sesle ellerini çırptı. Tyr, kardeşim. Atını durdurdu, onlara baktı. Gözleri Thor'un elindeki çekicin uzun sapına ilişti. Bir kaşını kaldırdı. Gerçi atından atlayıp kollarını Thor'a açtığında gözlerinde samimi bir sevinçten başka hiçbir şey yoktu. Thor, seni burada görmeyi hiç beklemiyordum. Thor'un sırtını sağlam olan koluyla sıvazladı ve geri çekildi. Hangi rüzgar attı seni buralara? Yine devriyede misin? Devriyedeydim evet. Sanki bir şeyler başlatılıyormuş gibi artık daha fazla... Drag var. Sonra Hugin'le Munin geldiler. Ataların atasından selam getirdiler. Karşısında duran grubu tekrar inceledi. Selam ve bir emir. Beklenmedik misafirleri karşılayıp onlara eşlik etme fikri, eşlik etme emri. Ve işte buradayım. Misafirlerin burada olduğu söylendi ve sizi görüyorum. Yüksek şöhret yolu. Gurur duy Midgard'la. Ataların atasının sarayında şimdiye kadar çok az kişi misafir olarak ağırlanmıştır. Nasıl yani? Misafir demek. Mahkum olmaktansa misafir olmak daha iyidir. Daveti kabul etmenizi tavsiye ederim. Sesinde uyarı vardı sanki. Liv arkadaşlarıyla bakıştı. Tyr onların kafa karışıklığını fark edince sırıttı. Hadi ama ataların atasını bekletmek ayıptır. Lüks bir şekilde dekore edilmiş odalara götürüldüler. Kapının dışında iki valkür kaldı. Onları koruyorlar mıydı yoksa kaçmalarını mı engelliyorlardı belli değildi.
Liv duvarın arkasında sıcak suyla dolu küvet görünce büyük bir zevkle banyo yaptı. Ne keyifli ama ya. Çeneye kadar suya dalan Liv sonunda rahatlamıştı. Rahatlayınca duygulandı. Onu neredeyse hiç tanımıyordum. Kim olduğunu da bilmiyordum. Ben utanıyorum, umursamıyorum, üzülüyorum. Üzülüyorum. Sonu böyle olduğu için çok üzgünüm. Benim sonumun nasıl olacağını düşünmek bile korkutucu. Umarım ölüm döşeğimde yanımda arkadaşlarım olur en azından. Küvetin yanındaki açık sandıkta kıyafetler varmış. Liv giysiler onun için olmasaydı sandık kilitli olurdu diye düşündü. Kilitli değil madem, üstümü değiştirebilirim. Valkür için. Vette için. Midgardlı için. Parlatılmış metal bir aynaya bakan Liv saçını topladı. Ay bu saç da çok güzel ama en pahalısını alalım. Ondan sonra diğerlerine katıldı. Liv banka oturdu. Seninle ne konuştu Liv? Liv yorgun bir şekilde alnını ovuşturdu ve olduğu gibi dökülüverdi. Andvari acıyla yüzünü buruşturdu ve Liv, Henner'la ilgili kısmı anlatırken arkasını döndü. Liv onun üzgün bakışlarıyla karşılaştı. Belki hanımefendi bazı detayları biliyordur. Ona Loki'nin Henner'ı öldürdüğünü söylemeli miyim? Gerçeği bilmeli. Sessiz kalsam iyi olur. E burada söyleyelim. Umarım Loki'nin başına bir iş açmayız ama rotamız tehlikeye girmez yani. Bunu yapmak benim için zor olsa da. Ancak madem Andvari bana bunu soruyor, ayrıntılara ihtiyacı var demek ki. Ve ona bunları anlatacak başka kimse yok. Sonuçta Andvari hayatımı kurtardı. Hanar'ı Loki'nin öldürdüğünü söyledi. Odada şok edici bir sessizlik oluştu. Andvari'nin gözleri mor bir renkle parladı. Genç adam sustu. Yüzü porselen bir maskeye dönüşmüştü. Her an çatlamaya ve parçalanmaya hazırdı. Hanımefendi, bunun tam olarak nasıl olduğunu biliyor musunuz? Yalnızca onun anlattığı kadarıyla. Elbette. Loki, Henner'dan mızrağı aldıktan sonra onu öldürmüş. Andvari parmaklarını kenetledi ve düşündü. Lütfen hanımefendi, bana biraz zaman verin.
Liv arkadaşlarına baktı. Lyath omuz silkti ve masaya yaslandı. Sagra kasvetli bir şekilde başını salladı. Ul kollarını göğsünde kavuşturdu. Aynı zamanda bir şeyler düşünüyordu. Sonunda Andvari konuştu. Loki mızrağı aldıktan sonra Henry'i öldürdüyse kule yaratıldıktan sonra Loki kuledeydi demek. Veya kule yaratıldığı sürece meydana gelen felaket bir kaza değildi. Ne fark eder? Loki ile tam olarak ne yapacağım? İntikam mı alacaksın? Elbette, elbette. Sagra başını salladı. Başka ne öğrendin? Hikayeyi bitirdikten sonra Liv arkadaşlarına baktı. Buna dayanarak bundan sonra ne yapmalıyız? Sagra kasvetli bir şekilde başını salladı. İtiraf ediyorum, Asgard'ı ziyaret etme planım yoktu. Endişelenmek için bir neden göremiyorum. Hmm, misafir olarak kabul edildik. Şimdilik her şey yolunda. Bu durumdan yararlanmalıyız. Mümkün olduğunca çok şey öğrenmeli, bir plan yapmalıyız. Ne söyleyeceğimize karar verelim. Gerçeği, aksi takdirde misafirlerden mahkumlara dönüşü veririz. Andvari sinirli bir tavırla içini çekti ve kenara çekildi. Buradan mümkün olduğu kadar uzağa kaçmalıyız. Thor şaşkınlıkla Sagra'ya baktı. Diyelim ki kaçtık. Sonra? Cidden de. O doğruyu söylediyse. Ul, söyle bana, zaman gerçekten de farklı dünyalarda farklı mı akıyor? Öyle, Asgard'a ne kadar yakın olursak her şey o kadar istikrarlı olur. Ve hiçbiriniz bana bunun bilgisini verme zahmetinde bulunmadı. Birbirlerine suçlu suçlu baktılar. Beni Midgard'a geri göndermeye çalışırken bu durum aklınıza gelmedi mi? Affedersin Valkür. Allah'ım daha kaç hançer göreceğiz sırtımızda. Bunu bilmemiş olman aklıma bile gelmedi. Şaka mı yapıyorsun canım? Fark ettim. Andvari topuklarının üzerinde sert bir şekilde döndü. Liv derin bir nefes aldı ve nefes verdi. Affedersiniz, konu kapandı. Affedersiniz, ben sadece biraz gerginim. Lyath ateşli yelesini salladı. Liv, biraz konuşalım. Liv şaşkınlıkla dev kadına baksa da onu takip etti.
Yeterince uzaklaştıklarında Light kafasını toparlarcasına içini çekti. Beni korkutuyorsun. Yok, öyle bir şey değil. Şimdi en iyi zaman değil ama daha fazla bekleyemezdim. Kısacası Odin'le yüzleşmen kaçınılmaz göründüğü için sana birkaç şey anlatmalıyım. Ama onunla daha önce buluştum zaten. Evet ama canlı olarak değil ve henüz onun tarafından bir valkür olarak tanınmamıştın. Şöyle ki Valkürler için bazı kurallar vardır ve bu kuralların temel özelliği adalet. Neden bahsediyorsun? Light kıza baktı. Ateşli gözlerinde uzun süredir sönmüş cenaze alevlerinin parıltısı dans ediyordu. Valkürlerin asıl görevi, Valhalla'ya düşen ve savaşçıları seçmektir. Ee, bir Valkür savaşta ölenlerin en iyisini seçmeli. Anladın? Anlamadım. Liv omurgasında bir ürperti hissetti. Başını salladı. Nasıl seçiyorlar? Bazen şanlı zaferlerin sayısına göre, bazen... Bazen Odin belirli bir savaşçının seçilmesini emreder. Layet kıza baktı ve Valkürler bu emri yerine getirmeli. Peki ama... Ama yok Liv. Seni direkt savaş alanına bir göreve göndereceklerini sanmıyorum. Ama bunu aklında tut yine de, olur mu? Evet. Uyarı için teşekkürler Layet. Layet'in yüzünde karanlık bir gölge titreşti. Odin'e boyun eğmeyi ve saygı göstermeyi unutma, tamam mı? Aklımda. Layet başını salladı. Herkesin yanına dönelim mi? Çok geçmeden odanın kapıları ardına kadar açıldı ve arkalarında duran fahri konvoy göründü. Kocaman salon onları gümbürdeyen ayak seslerinin yankısıyla karşıladı. Burada ilk kez canlı canlı bulunuyorum. Buna inanamıyorum. Bütün bu rüyalardan sonra gerçeklik fantazi gibi görünüyor. Odin tahttan görkemli bir şekilde yükseldi ve Thor'a gülümsedi. Asgard'a tekrar hoş geldin oğlum. Sonra bakışlarını kıza çevirdi ve kız asırların ağırlığının altında eziliyormuş gibi hissetti. Hoş geldin genç Valkür. Ve bölümümüz bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.